Işığın Gizemli Yolculuğu Hatice Yaşar.
Bir zamanlar, uzak bir köyde, Fatma adında meraklı bir kız çocuğu yaşardı. Fatma, gözlerini her gün açtığında dünyayı görmenin ne kadar harika bir şey olduğunu düşünürdü. Ama bir sabah, güneşin doğuşunu izlerken bir soru aklına takıldı: Işık nasıl oluyor da gözlerimize gelir ve biz dünyayı görebiliyoruz? Merakı giderek büyüdü. O andan itibaren, ışığı ve görme olayını keşfetmeye karar verdi. Fatma, hemen köyün akıllı bilgesi olan Ahmet'e gitmeye karar verdi. Ahmet, sarı saçlı ve derin düşünceleriyle köyün bilgesiydi. Fatma, ona ışığın nasıl gözlerine girdiğini sordu. Ahmet gülümsedi ve ona şöyle dedi: Fatma, ışığın bir sırrı vardır. Gel, sana bir hikaye anlatayım. Bir zamanlar, Göz adında çok meraklı bir canavar varmış. Göz, her gün dünyayı görmek ister ama ışık olmadan bir şey göremezmiş. Göz, karanlıkta her zaman zorlanır, her şey bulanık görünürmüş. Bir gün, gözün karşısına Işık adında bir varlık çıkmış. Işık çok parlak ve güzelmiş, etrafındaki her şeyi aydınlatıyormuş. Göz hemen ona yaklaşmış ve bana yardım eder misin diye sormuş. Işık gülümseyerek, tabii ki. Ben seni dünyayı görmen için aydınlatacağım, demiş. Işık gözün etrafında dans etmeye başlamış. Göz, ışığın kendisine nasıl gittiğini izlerken, ışığın renkli bir yol oluşturduğunu fark etmiş. Birçok renk, mavi, kırmızı, yeşil ve sarı. Bunlar gözün içinde farklı şekillerde algılanıyormuş. Işık, gözün göz bebeğine yaklaşarak ona şöyle demiş: beni takip et. Göz bebeğin açıldığında daha fazla ışık görebilirsin. Ama beni çok yakın tutma, yoksa çok parlak olur ve gözlerinizi acıtır. Işık göze demiş ki, işte böylece, gözlerindeki bu mucizevi yolculuk sayesinde dünyayı net bir şekilde görebileceksin. Ve böylece Fatma, her gün ışığın gizemli yolculuğunu düşündü ve gözlerinin ne kadar harika bir şekilde çalıştığını takdir etti.